Arkadaşlar merhaba, bugün Lumber Tycoon, Lumber Tycoon diyorum. Lan Lumber Tycoon diyorum. <laughs> Noob Tycoon diye bir oyun buldum. Güzel bir güzel bir oyundu belki. Zaten buldu. Görüyorsunuz Noob da buldu. Of. Of diyor. Girdim. Vay be, oyunumuza giriş yaptı. Ne oluyor lan? Oyunumuza giriş yaptık.
Ya yarın sıcak.
Aa, burası bizim Tycoon'ımız.
Yarın değil, yarın
Herhalde. Lan. Oğlum ne oluyor lan?
Salı günü, o salı günü tam güneş.
Lan. Tamam.
Çarşamba günü de güneşli.
La. Oyun benimle oyun oynuyor.
Güneşli.
He tamam, adam oyunu öğretiyor bana.
Cuma günü de güneşli. Cumartesi de güneşli. Pazar güneşli.
Tamam, burada noob'lar var, seviye bir. Hepsi. Tamam, ben ne yapacağımı biliyorum, birleştir. Abi noob kazandık. Şuna. Şuna.
İlk hadi arabaya gidelim.
Şu yerdeki şeyleri alacağız herhalde.
Hadi yürü.
Bakın. Bir dakika. Aa, bir şey var.
Yok mu?
Aa, bunlar bile herhalde. Bakın on, on iki paramız paramız çoğalıyor. Evet. Bunlar para herhalde. Sanki Para Tycoon gibi.
Hadi.
Para Tycoon oyununu da oyununu da isterseniz bu videoyu bu videoyu yirmi bin like atın.
Yoksa gidiyorum ben.
yirmi like bile atın vallahi. Of, ne oluyor lan?
Hadi.
Para he para birleşti.
Yoksa arabaya gidiyorum.
Yok, bu olmuyor. Para para yatırabiliyor muyuz? Bir bakalım. Oğlum altmış.
Öyle mi?
Aa, biletler, biletler. Bunlar bilet.
Kapı açık ya.
Aa. Tamam. <laughs> Şuna bak. Ne? Seviye iki şişman noob.
Şimdi dostlarım çok çok bilet alalım. Oha oğlum bu ne? Aa, bunlara dokununca uh uh diyor. Bunlar nereden geliyor? Bunlar geliyor herhalde. Tamam, çok bilet toplayalım. Yani çok para kazanırız. Belki. Evet dostlar. Çok para, çok para topladım. Uf, şuna bak. Zengin olduk. Zengin olduk. Oyunun yani böyle mi yapacağız? Biraz da insanlara bakalım. Aa, bakın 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 mutlu mutluluğun sayısı çoğalmış. Şimdi diğer diğer bakalım bu oyunda var. Tix yoşu patlat. Yoş mu? Oğlum yoş yazıyor, yoş mu yazıyor lan? Böyle koşabiliyoruz herhalde. O koşma düğmesi. Neyse biz kendi alım alanımıza gidelim. Benim inşaatım ne yazıyor? Ne yazıyor? Onun, onun ne yazdığını bir şey yazıyordu da. Şu an dostlarım ekran kaydı. Evet, tamam. Şu an dostlarım elli altı biletimiz var. Ve biletimiz... Oha oğlum! Bu ne? Oyun kasıyordu herhalde. Oğlum biz bununla zengin oluruz. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne dostlarım? Hadi bakalım biletleri alalım ve... Aa. Dur bir dakika. Benim elli. elli. Aa. Nope. Lan paramız. Param. Aa. Paramız azaldı. Bakın burada iki tane, bakın burada ikinci kat var. İkinci kat var. Peki dostlarım. İkinci, ikinci katı belki noob'ları spam ediyoruz. Oyunun mantığı bu. Bu oyunun devamı gelsin istiyorsanız abone olun ya valla. Tycoon oyunları, oyunlarını ben severim. Severim valla. Yani Hadi bakalım videoyu durduruyorum. Başla. Durdur. <sighs> Sonunda. Oh sonunda be, çok paramız oldu. Buradan daha fazla bilet alabiliyoruz. Ben acaba hile mi yapsam? Şurada durup biletleri at, alsam. Aa, oluyor lan. Ama bu hile demek ya. Şimdi dostlarım <gasps> biletlerim öyle bir çoğalacak ki. Çoğal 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 çoğal. Uy. Oğlum çok çoğalıyor biletler. Ve niye bilet var burada? Noob'ların, noob'ların kafalarını neyse. Noob biletleri olsa zor oldu. Lan ne yazıyor burada? T I X bilmem bilmem <laughs> yani tamam. Para! Lan. Buradan noob çağırabiliyoruz. Evet bakın. Bu videoyu yeterince uzun yapmayı düşünüyorum. Düşünüyorum. Acaba şu biletleri yükseltebiliyor muyuz? Yani yükseltmek derken bunları güzel bir şekilde yapabiliyor muyuz? Mesela noob bileti hop birleştir. Oo! Bu ne? Bu ne ne? Para. Oo! Çok güzel. Aa, dur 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 dur. On. Yes. Artık çılgın noob, şişman noob, iki tane normal noob var. Aa, pembe gelmiş. Belki şu pembe, pembe bilet bize çok para veriyordur inşallah. Aa bakın yine geldi. Belki yüzde yüzde yüz şanslı ortaya çık çık çıkıyordur. Dur şurada bekleyeceğim. Ben bir gideyim. Tamam, tamam.
<gasps> Paramız gidiyor. Aa, paramızı paramızı götürüyor. Sen ne yapıyorsun ya? Oğlum sen ne yapıyorsun? Ya, ya İbrahim hadi çalış çalış. Beni uğraştırma. Sen sen bana sen bana paramı kazandırıyorsun. Evet ya. Ha, evet ya. Hadi git. Sen de sen benim iş. Hadi sen de iş yap. Ulan tamam ya. Bu ne? Burada ne var? Çok gelmiş. Bunlarla çok zengin oluruz zaten. Oğlum çok para gelir bundan. Şimdi basmayacağım o şeye. Basmadan önce ben, ben diğer insanlara, diğer oyunculara bakayım ki yani ne yapıyorlar? Ne... Aa kanka ne yapıyorsun lan? Aa Spiderman. Ana adam, oğlum adam zombi yapmış lan. Oha. Aa çılgın noob. Aa bende de vardı. Büyülü noob. Belki çıkar. Sen, sen ne yapıyorsun? Git lan buradan. Oğlum seni istemiyorum. Ben ben seni bile tanımıyorum. Git. Aa burası başka birinin yeri olduğu için şu kişi beni tanımıyor. Bunun içinde bir şey var mı? İçinde bu mu? Aa para var. Yok. Aks, buraya geri döndüm. Belki bana büyülü noob çıkar. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle yapalım. İşte paralar. Noob, bir tane daha noob çağırmak için paramı feda ediyorum. Ediyorum. Bunlar biraz daha dolsun. Bunlar dolana kadar da ben şuraya bakacağım. Şuraya. Yani şu oyun çok kasıyor hem de. Ya da yok ya, bakmayayım. Buraya geri döndüm. Para kazanmak çok güzel ya.
Şimdi dostlarım, paramı sizin için feda ediyorum. Üzgünüm. Aa. Tamam. Ne geldi? Ne geldi? Aa, yine bu geldi. Şu çılgınlık. Çılgınlık geldi. Evet. Çok güzel lan bu oyun. Para kazandırıyor size. Şöyle. İşte. Şu şişman noob geldi. İşte bak ya. Hey noob, ne düşünüyorsun? Vallahi bir an. Vallahi bir an çok zenginiz. Sen de zenginsin. Hadi kendimize bir şeyler al- alalım. Ama şimdi değil. Biraz daha para kazanalım. Çalışıyor musun lan? Çalışıyorum tabi. Çalışıyorum tabi efendim. Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Uy. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Videoma abone olun. Vallahi bu videoyu güzel yapıyorum. Bir abone olursunuz sevinirim. Nuplar, Nuplar da benim yanımda. Nuplar hadi abone olun. Abone olun. Hadi bakalım.